Bu harika. Karını korkutabilirsin.
Tamana lütfen buradan git.
Tamam, gideceğim. Ama doğum gününü benimle kutlamazsan. O zaman Hüsna'ya doğruyu söyleyeceğim. Hadi Ali, şaka yaptım. Ama bu benim küçük dileğim. Lütfen benimle aynı fikirde ol. Lütfen, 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 lütfen. Hadi gidelim. Lütfen hadi. Gelmek.
Tamam.
Hadi. Gelmek.
Aman tanrım. Tamana ve Ali birlikte dolaşıyorlar. Bir bakayım. Onların peşinden gidelim. Nereye gidiyorlar?
Borç almak. Çok iyi hissettiriyor. Bir kez daha birlikteyiz. Bu restoranda. Ama Ali beni gerçekten üzdü. En sevdiğin restoranı unuttun. Hep buraya geldiğimizi unutmuşsun. Sana hatırlatmam gerekiyordu. Bana bir şey söyle. Gerçekten hatırlamadın. Ya da hatırlamak istemedin.
Sanki hepsi benim hatammış gibi söylüyorsun.
Seni bırakmadım. Tamana beni kaybettin.
Bu yüzden seni geri istiyorum. Bana bir şey söyle. Doğrusu. Tüm bu zaman içinde. Bir kere bile. Bir an için bile. Gerçekten beni özledin mi? Ve dürüst olmak gerekirse.
Doğruyu söylemek. Beni terk ettiğinde sanki hayatımın bittiğini. Ancak daha sonra
Sonra hayatından taviz verdin. Değil mi?
Hüsna beni çok destekledi. Eğer orada olmasaydı, o zaman bugün hayatta olmazdım.
Bunu anlayabiliyorum. Ama Ali bugün. Başka kimse hakkında konuşmayacağız. Sadece kendimiz hakkında konuşacağız. Sadece biz. Kek. Evet. Affedersin.
Hanımefendi, bir günlüğüne izin alabilir miyim?
Neden?
Biraz işim vardı.
Yemeği kim yapacak?
Akşam yemeğini evde yemeyeceğini söylemiştim.
Bu doğru ama Mine evde kalacak.
Ama o henüz gelmedi.
Henüz geri dönmedi.
Evet.
Tamam, gidebilirsin.
Mine henüz geri dönmedi. Ali ile değilse. Peki o nerede? Peki. Her zaman onunla ilgilenmemeliyim. Ali de sinirlenir. Ali ile ilgilenmeliyim. O benim mutluluğumun kaynağı.
Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun Ali. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bırak ben alayım.
Böyle büyük bir ısırık.
Doğum günün kutlu olsun.
Şimdi alacağım. Sen büyük bir ısırık aldın ama ben küçük bir tane alacağım. Ne oldu Taman? Ne düşünüyorsun?
Düşünüyorum. İlişkimizin geleceği nedir? En azından herhangi bir cevap vermeden önce bir kez düşünmelisiniz. Küçük bir hayatın da ilişkimize bağlı olduğunu. Hüsna ile ne zaman konuşacaksın? Çünkü bunu uzun süre sır olarak saklayamayacağım.
Ne istiyorsun? Hüsna'dan bütün mutluluğu almam gerektiğini düşünüyorsun. Onu kaybetmeli miyim?
Onu kaybetme korkusu yüzünden hayatının tüm mutluluğunu kaybedecek misin?
Ne düşünüyorsun? Endişelenmediğim için mi?
Her anımı nasıl geçiriyorum? Tarif bile edemiyorum.
Bu daha ne kadar devam edecek Ali? Hüsna'nın karşısına bir gün gerçek çıkar. O zaman tepkisi ne olacak? Bunu daha önce düşündün mü? Ali senin için daha iyi. Ona gerçeği kendin söylemen.
Ancak, eğer ya kabul etmeseydi?
Burada neler oluyor?
Senin sorunun ne?
Bu benim sorunum. Gerçekten. Neden tüm tekliflerimin reddedildiğini düşünüyordum.
Kendi işine bak, senin Tamana ile alakan yok. O her şeyi yapabilir, ona soramazsın.
Ne? Ne dedin? İlişkim nedir? O benim karım. Sevgiline ne dedin? Ve sen? Karını aldattığın için utanmıyor musun?
Buradasın, ne oldu, ne seni bu kadar uzun tuttu?
Ofiste çok iş vardı.
Çok yorgun görünüyorsun, sana yemen için bir şeyler getireyim.
Hayır anne. Aç değilim.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hayır anne. Hiçbir şey olmadı.
Anne sen. Yüzüne bak, endişeli görünüyorsun.
Anneme söylemeliyim. Eğer ona söylersem, sebepsiz yere endişelenecek. Ama Vicky evimin adresini bilmiyor. İşten ayrılmam gerekirse işten ayrılırım.
Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey anne. Çok uykum var, çok yorgunum.
Canım, yemek yemeden uyuyacak mısın? Senin için bir şey getirmeme izin ver.
Hayır anne, hiç aç değilim, uyuyacağım.
Anne. En azından bir şeyler ye. O neden böyle?
Saçma sapan çeneni kapat ve buradan git.
Bana susmamı söyler misin? Hala benimle evlisin.
Burada gürültü yapmaya gerek yok. O senin karın olsa bile onu zorlayamazsın. Sessiz ol daha iyi. İçin. Sen. Çıkmak.
Beni tehdit mi edeceksin? Hadi. Bakalım karımı ne kadar yanında tutacaksın. Sonunda bana gelmelisin Tamana madam. Seni terk etmeyeceğim. Bunu hatırla. Seni terk etmeyeceğim.
Bu mu? Gerçek mi? Söylediği doğru mu? Sana bir şey soruyorum Tamana. Gerçek mi?
Ali benden her şeyimi aldı. Beni döverdi, onunla nasıl yaşayabilirim?
Bunu bilmiyorum. Sadece bana yalan söyleyip söylemediğini söyle.
Hayır. Ali. Sana yalan söylemedim. Sana söyledim Ali. Benden boşandığını. Şimdi bunun için kanıtım yok, ne yapmalıyım? Evet. Bu işten faydalanıyor. Belki yasal olarak karısı olduğumu kanıtlayabilir. Ama o benden boşandı. Sana yalan söylemedim.
Hiçbir şey anlamıyorum. Anlamıyorum. Bana daha ne yalanlar söyledin?
Ali lütfen bana inan. Billu ile evlenmek hayatımın en büyük hatasıydı. Ve bunun bedelini ağır ödedim. Seni hep sevdim ve hep seveceğim. Billu benden boşandı ama şimdi beni bırakmak istemiyor. Bu yüzden benden boşanmaması için bana şantaj yapıyor. Çok korkuyorum. Bana yardım edin lütfen. Ne yapacağımı bile bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama sana yalan söylemedim Ali.
Sen kendi işine bak, senin Tamana ile alakan yok. Ne yaparsa yapsın ona soramazsın.
Saçmalıklarınızı kesin ve defolun buradan.
Karın olsa bile, o zaman bile onu zorlayamazsın. Buradan hemen gitmen senin için daha iyi. Çıkmak.
Tamanna'ya ders öğreteceğim. Kendisi hakkında ne düşünüyor? Ben hala onun kocasıyım. Seni çok kolay bırakacağım Tamana madam.
Merhaba.
Nasılsın Hüsna?
Seni faturalandır. Neden beni aradın?
Oldu. Sana ne diyordum?
Anlamıyorum.
Bu senin masumiyetin. Ve Tamana avantajını kullanıyor.
Ne söylemek istediğini açıkça söyle.
Dinlemek. Gözümle gördüğümü söylüyorum.
Billu, senin saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok.
Tamam, istemiyorsan dinleme. Seni kendi iyiliğin için aradım.
Tamam. Söyle bana, ne söylemek istiyorsun?
Az önce kız kardeşin Tamanna'yı gördüm. Ve kiminle olduğunu biliyorsun.
Ne demek istiyorsun açıkça söyle. Ama bir şeyi unutma. Herhangi bir yalan söylediysen, o zaman seni kötü idare edeceğim.
Neden yalan söylemem gerekiyor? Kocanı tanıyorsun, adı ne Ali?
Tamana ile takılıyordu.
Bu nasıl mümkün olabilir? O gelecek.
Bunu bilmiyorum. Kendi gözlerimle gördüm.
O zaman neden bana söylüyorsun? Mine zaten senin karın, neden onu da yanına almıyorsun?
Denedim, gerçekten denedim. Ama kocan Ali. Tamanna'ya karşı tek bir şey dinlemedi. Onlardan çok güçlükle uzaklaştım. Ve başka birini seven bir kızla ne işim olur?
Bilu bak. Hepsi geçti. Mine hamile. Sen, anlıyor musunuz? O senin çocuğunun annesi olacak.
Ne? Hamile. Çocuğumun annesi. Delirdin mi?
Bana inan. Meena'nın raporunu gördüm.
Bir dakika Hüsna. Her şeyden önce Tamana ile hiç böyle bir ilişkim olmadı. Benimle doğru dürüst konuşmadı bile. Ve diyorsun. Çocuğumun annesi olacağına.
Bu nasıl mümkün olabilir? Raporunu kendim gördüm.
Bunu anlamıyorum. Yani Hüsna. Sadece bir anlama gelebilir.
Nedir?
Ya sana yalan söylüyor. Veya.
Ya da ne?
Lütfen aldırma. O benim çocuğum değil. Bu ne anlama geliyor? Ali'nin çocuğu olabileceği anlamına gelir.
Mümkün değil. Saçmalıklarını kapat.
Tamam.
Ben şimdi ne yapacağım? O Vicky'den nasıl kurtulurum? Annem şimdiden çok endişeli. Benim için evini bile terk etti.
Ama Vicky. Şimdi anneme söylersem daha çok endişelenir. Hayır. Bu sorunu kendi başıma çözmeliyim. Bu sorun benim yüzümden başladı. Bitirmek zorundayım.
Anne, hala uyanıksın.
Evet anne. Uyuyamadım.
Ama uykulu olduğunu söylüyordun. Ve nasıl uyuyacaksın? Hiçbir şey yemedin. Bekle, sana yemen için bir şeyler getireyim.
Sana söyledim. Aç değilim. Canım isterse bir şeyler yerim.
Ne oldu anne? Neden benimle böyle konuşuyorsun kızım?
Üzgünüm anne. Ben, ofis işleri yüzünden biraz üzgünüm.
Bir şey olduğunu zaten biliyordum. Şimdi bana ne olduğunu anlat.
Sana söyledim anne. Ofis baskısı var. Sen uyumalısın, ben de uyuyorum.
Ben senin annenim, sen benim değilsin. Tamam, bana söyleme. Sonra anlatırsın.
उसने छीना मेरा सब कुछ, किस्मत
O hamile.
Evet. Ne olmuş? Evliyim, hamile kalamaz mıyım?
उसने छीना मेरा सब कुछ।
Her şeyden önce Tamana ile hiç böyle bir ilişkim olmadı. O benim çocuğum değil. Ali'nin çocuğu olabileceği anlamına gelir.
ओ मेरे बेवफा होके तुझसे
Hayır. Hepsi bir yalan. Mümkün değil. Ali bunu bana yapamaz. Ve Billu bazı yanlış anlamalara sahip olabilir. Ya her şey doğruysa? O zaman ne yapacağım?
तुझसे जुदा।
दिल बना एक अंगारा।
Sana ilaç getir dedim, raporu getirdin. O Tamanna'nın çocuğu, onunla o ilgilenebilir. Bunun için endişelenmene gerek yok.
Kocanla. Onun adı ne Ali? Tamana ile takılıyordu.
Ölmeme izin verebilirdin. Neden beni kurtardın?
Sana bir şey olursa nasıl hayatta kalabilirim? O zaman kendimi asla affedemem.
Bu akşamki bölümü izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.